Yine ben M C Hayalhan. Ya bu yine bu şarkım sizlere armağan olsun. Sevip de acı çekenlere armağan olsun. Ya ya gülüm, ben seni çok sevmiştim. Ama sen beni bırakıp gittin ellere. Şimdi anladım ki, anladım ki boşaymış sevmeler. Sevdiğim dedim de yine aklıma geldi güzel güzelim. Yine seni boğuyorum satırlarıma. Akıttığım satırlarıma, cümlelerime seni yazmışım. Şimdi ben seni, ben seni bit bit sigaraya armağan ediyorum. Şimdi dumanı üfledikçe sen geliyorsun güzelim aklıma. Anladım ki, anladım ki boşaymış sevmeler. Sevmek dedim de biraz daha anlatayım. Bütün aşk kurbanlarına armağanım olsun bu şarkıyı. Beni dinleyin. Dinleyin ki sözler işin, içlerinize işlesin. Ben bir zamanlar deli gibi çok severdim ve güzelim. Sen beni, sen beni bir yurt uğruna terk ettin sevdiğim. Şimdi bu yüreğim kanıyor sevdiğim. Bu yüreğim sensiz olmuyor be güzelim. Güzelim. Yine sana güzelim dedim. Güzelim. Ben senin için ne yollar açmıştım be güzelim. Senin için ölmeyi dilerim Rabbimden. Ama şimdi, şimdi lanet ediyorum seni benden ayıran yollara. Lanet ediyorum seni benden ayıran yollara. Şimdi size bir zalim sevdim bir hayatta. O da oldu yalan, ben de oldum içkili, serseri oldum. Şimdi üç beş şişe içerim kardeşim bu acımla. Şimdi bana dokunmayın. Ben bugün bu dünyadan siktir olup gideceğim. Anladım ki senin de yanım, yanıma almayacağım. Bundan sonra senin defterini kapattım. Ama bil ki, ama bil ki sana, sana hasretimi duygularıma, nefretimi kazıdım yüreğim. Yüreğim sensiz olmuyor. Ama ben seni, ama ben seni anneme çok seviyorum. Sen beni sevmesen de ben seni ömür boyunca seveceğim be güzelim. Şimdi size, şimdi ise başkasına yar olup gittim. Seni bana vermedi yüce Rabbim. Rabbim. Alnıma yazmamış.
Yazsaydı da seni ben sevmezdim be güzelim. Senin yalan sevgine bir kibrit çaktım sevdiğim. Şimdi ise bir, şimdi ise içime duman çekiyorum. O duman da seni bana unutturmuyor be güzelim. Unutturmuyor be güzelim. Maddeler damarlarımda geziyor. Sevdiğim. Seni bana unutturur mu? Yoksa beni öldürmeye meyilli mi? Ama ben seni, ama ben seni yüreğime kazmışım. Bir zamanlar senin, senin adını, baş harfini koluma kazmıştım sevdiğim. Hatırlıyor musun? Sen bana çok kızmıştın. Neden bunu yaptın diye. Ama bil ki, ama bil ki seni sevdiğim için yaptım. Seni sevdiğim için yaptım. Sen beni bir hiç uğruna terk ettin sevdiğim. Sevdiğim. Şimdi o kollarıma bakıyorum da senin adını lanet ediyorum seni benden ayıran yollara. Şimdi de kestiğim kollarımı daha beter kesiyorum sevdiğim. Sevdiğim. Satırlarıma seni yazmışım. Senin nefretini kazmışım. Senin nefretini kazmışım. Ama bil ki sen, sen beni sevmesen de ben seni seveceğim ömrüm boyunca. Şimdi bana geri dön diyeceksin ama geri dönmeyeceğim. Sev diyeceksin, sevmeyeceğim. Sev diyeceksin, öldürdün sen beni bin defa. Seviyorum aşkım seni. Kulak ver bu sözlerime. Ey yo. Benim bütün dinleyicilerime teşekkür ederim. Ben bu satırlarıma son verirken hayattan bu son şarkım sizlere armağan olsun sevgilim. Beni tüm dinle, dinlemek isteyenler hadi gelin kulak verin bu sözlerime. Yo. Sene iki bin on üç.